Silivri Belediyesi altmış birinci Geleneksel Yoğurt Festivali'ni gerçekleştirdi. Yoğurt temalı yarışmaların yapıldığı festivalde renkli görüntüler ortaya çıkarken Silivri halkı Sibel Can, Özcan Deniz ve Aleyna Tilki konserleriyle unutulmaz bir gece yaşadı.
Silivri'nin coğrafi işaretli dillere destan lezzeti olan Silivri yoğurdunun daha geniş kitlelere tanıtılması amacıyla düzenlenen altmış birinci Yoğurt Festivali büyük bir coşkuyla gerçekleşti. on dokuz Mayıs Meydanı'nda düzenlenen festivale binlerce kişi katıldı. Açılış kortejiyle başlayan festival kapsamında ödüllü turnuvalar, geleneksel yoğurt mayalama yarışması, yoğurt yeme yarışması, balık tutma yarışması, karaoke yarışması, çocuk şenliği, baloncuk gösterisi, çocuk sineması, çeşitli sergiler ve yöresel halk oyunları gösterileri düzenlendi. O anlar ortaya renkli görüntüler çıkardı. Yoğurt Festivali'nin açılış konuşmasını yapan Silivri Belediye Başkanı Volkan Yılmaz, Silivri halkına seslendi. Bu akşam bir başka güzelsin Silivri ifadelerini kullandı.
Bizleri bağrında besleyip büyüten, caddelerinde, sokaklarında, sahillerinde çocukluğumuzu, hayallerimizi saklayan, tarihi, doğası, kültürüyle bizlere hayat veren Silivri. Bu akşam bir başka güzelsin Silivri. Muhteşemsin Silivri.
Yıldızlar Geçidi'nin yaşandığı festivalde Türk müziğinin sevilen isimleri Sibel Can, Aleyna Tilki ve Özcan Deniz sahne aldı.
Silivri hayat olan olmuş zaten. Kim küstürdü seni aşka karşı? Kim kırdı kalbini senin böyle?
Şarkılara hep bir ağızdan eşlik eden Silivri halkı unutulmaz bir gece yaşadı.